Selamun Aleyküm. Allah Teala fazlı icabı dileyeni doğru yola iletir. Adaleti icabı dileyeni saptırır. Kimisi Allah'ın fazlı icabı ne istiyor? Doğru, Allah'ın emrini sırat-ı müstakim istiyor. Ona Allah hidayet ediyor fazlı icabı. Öbürü ne yapıyor? Doğruyu istemiyor. Sapkınlığı istiyor. Bu da adaleti icabı ne yapıyor? Onu da Cenab-ı Hak sapkınlığı, sapıklığı istediği için onu da sapıtıyor. Yani istediğini veriyor. İstediğini vermeseydi imtihan olmazdı, hürriyet olmazdı. İcbar celp olurdu. Celbiyle celp ortamında imtihan olmaz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Celle Celaluhu dileyen kullarını cemal sıfatına mazhar kılarak iman ve itaat yoluna sevk eder. Bu Allah'ın bir lütfudur. Yani onları bakın bir de diyor, dileyen kimseleri de küfrü dileyenleri isyan yolunda bırakıyor bunları da. Çünkü küfrü istiyorlar. Onları Celal sıfatına mazhar kılarak isteklerine muvaffak kılar. Böylece asi olurlar. Allah'ın hidayet etmesi, iyilikte ve imanda muvaffak kılması ihsan etmesidir. Kıymetliler, Allah'ın hidayet vermesi ve saptırması hakkında da İmam-ı Azam bakın ne diyor? Allah'ın saptırması kuluna yardım etmemesidir. Çünkü adam küfrü kazanıyor. Bunun izahı şöyledir. Allah Teala kendi yolunu istemeyen küfür ve isyanda bulunmak isteyen kullarını razı olduğu amellere muvaffak kılmaz. Adam küfrü istiyor, imanı istemiyor. İşte onun için de Allah bunları küfrü isteyenleri muvaffak kılmıyor. Bu da Allah'ın adaleti icabıdır. Şimdi küfrü kazanana sen iman verir misin? İman istemedi ki, kazanmadı ki. Küfrü istedi, onu kazandı. Allahu Teala kime hidayet vermek dilerse onun göğsüne genişlik verir ve göğsünü İslam'a açar. Her kimi de sapıklıkta bırakmak isterse onun göğsünü öyle sıkar ve daraltır ki iman teklifi karşısında göğe çıkacakmış gibi zorlukta olur. Kalbini tevhid inancı için genişletir ve nurlandırır. Allah kime hidayet etmek isterse onların da kalbini tevhid inancı için genişletir ve nurlandırır. Bunun alameti ölmeden evvel ahiret için hazırlanmaktır. Yine İmam-ı Azam bak ne diyor? Sapıklık isteyen kişiye yardım etmemesi adaleti icabı olduğu gibi böyle kimselere yaptıkları kötülükten dolayı azap etmesi adaletin icabıdır.